Bu arada görüyorsunuz Dünya Galası 10 dakika. Yani iyi burada yok. Yani anlarsın ya.
Götümü siktiriyor.
Frankfurt Beşiktaş'a tıklattıktan sonra biz de ona FIFA'da tıklatacağız inşallah.
Tamam kardeşim.
Bu arada geçenki videoda sesler çokmuş. Onları kapattım biraz. Neyse, Raşit Gezal kafayla uzaklaştıramadı. Vurdu. Joao Mario gidiyor. Joao Mario. Joao Mario. Çok güzel. Çalımını atabildi. Joao Mario bakkala gönderdi. Vurdu Joao Mario. Ananı sikeyim. Tayfur Bingöl. Tayfur Bingöl'ü bakkala gönderdiler. Pepe gidiyor. Pepe. Pepe çok sinirlendi. Amına kodum oğul dedi Pepe.
Ne oldu lan ha? Dımbık.
Böyle yapıyor Pepe adama.
Anam! Besili camış.
Tayfur Bing... Ne Tayfur'u? Aynen Tayfur... Yok lan aynen Tayfur Bingöl'müş. Tayfur Bingöl verdi çalımını. Rafa, Rafa, Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva. Rafa Silva pasını verdi. Anasını sikiyor Mario Gomez. Anasını sikiyor Mario Gomez.
Hay anasını satayım ya.
Beyler bağırmamın sebebi üst katta da bizim kiracılar olduğu için biz gibi. Evden atılmayalım diye bağırmıyorum. Geçenlerde öyle oldu. Evden atıldık çok bağırdım diye. Vidic. Vidic kim amına, dur. Vidic değil. Hocam. Hatamıza gol yedik. Gidiyor.
Hay ananın amına koyayım ya.
Mario topu alamadı. Amını dedi. Rafa Silva top alıyor. Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva koşuyor. Mario Gomez. Ananı sikeyim, kamera gitti beyler. Kamerayı bir düzeltelim arkadaşlar. Bak cin çarpmış gibi olmuş. Ne olmuş bana, Allah kahretsin. Hiç Emre dedi abi dedi sen hiç kamera hareket yapmıyorsun dedi. Bak kameraya hareket de yapıyorum, tamam mı? Amına koydum bak kamera hareket de yapıyor. Bozuluyor kameram, bozuluyor kardeşim öyle. Mario Gomez'in ikinci golüyle Beşiktaş 2-1 amına koyuyor. Allah kahretsin, nasıl geçiyor? Kaleye çıkarıyormuş gibi yaptık. Ersin, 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 Ersin. Ersin bugün harbiden hay ananın amına koyayım ya diyerek ikinci golü yiyor. Arkadaşlar daha çok böyle videolar istiyorsanız amınıza sokarım, istemeyin yeter.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Etmesi 10 saat sürüyor ya. Bozuluyor zaten bir de uygulama. He, gel buraya. Hocam var ya senin amına koyarım bak hoca. Bak. Bak hala ona tutarım seni. Bak vallahi amına sokarım seni hoca.
Nasıl yani?
Hocam.
Ananı sikeyim.
Helalsin lan. Oğlum sen var ya. Gomez'i tutarsın. Ha?
Pepe ne yapan? Amına kodum oğlu dedik. Demagoji bir de şu David bir de deyip duruyorum. Çok güzelsin Ersin. Canın sağ olsun Ersin senin. Amına kodumun çocuğu seni.
Seninki de o misal.
Ben gidiyorum ya aman.
Döverim lan seni amına kodumun çocuğu. Mario Gomez topu aldı. Ayı. Ayı Mario Gomez. Mario. Mario Gomez. Mario Gomez. Pasını verdi. Rafa Silva. Rafa Silva amına koyuyor amına koşuyor. Nereye gidiyorsun oğlum sen? Nereye koş? Koş. Rafa Silva ne yapıyor?
Ananı sikeyim. Şakasın ya.
Amını sikerim lan. Damagoji da var burada. Tayfur'u kimse geçemez diyecektim. Top dışarı çıktı, sıkıntı yok. Hocam yapma. Yapma. Ananı sikerim. Ne yapıyor bak, eli uzatıyoruz, elde alma. Buna kodum oğlu.
Ya bir siktir git ya.
Anasını Ersin. Hay ananın amına koyayım ya. Hay ananın amına koyayım ya.
Hay ananın amına koyayım ya.
Bunu yani
Demek ki neymiş? Büyük yarrağın altında kalmayacağımışsın, ezilirmişsin demek ki.
Oha ne diyor?
Şu Mario amına sokuyor. Pasını verdi. Rafa Silva pasını verdi. Mario Gomez
Amına koduğumun piçi sen.
amına koydum vallahi sen. Amına kodumu. Eliyle tuttu hocam bu arada gene. Maradona tutuş. Anlarsın ya. Bak bak. İçerideler gene. Verdi. Anasını sikiyor Talisca. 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 Talisca açtı. Amına. Amına hocam. Hocam. Aldı topu Raşit Gezal verdi. O da ona verdi. Mario. Orospu çocuğu geçittirmiyorlar abi, yok. Cidden geçittirmiyorlar. Yat amına kodum oğul dedi.
O ananı bir sikerim senin.
Necip Uysal'a da bir sarı kart geliyor diyor. Senin bak amına koydum. Necip git amına kodum oğul diyor ona. İçeride çok değişik konuşmalar oldu Beşiktaş'ta.
Bu maçı bizim için alın. Fazla söze gerek yok, bizim için. Taraftarlar için.
Ersin ananı avradını sikeyim. Ersin ananı avradını sikeyim. Ne yedim bunlardan? Abi geçenki maç çok kurtardı. Bu maçta çok yedi ya.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Oğlum bak. Vallahi tutarım bak bunu, çarparım yere bak. Bir tane kötü kameram var zaten, amına sokarım bak. Dönüp dönüp duruyor. Bozduk da kamerayı zaten. Amına kodumu dölleri. Talisca topu alabiliyor mu? Talisca. Mario Gomez al topu. Verdi. Rafa. Ghezzal. Raşit. Raşit. Raşit anasını siktim Raşit'in. Attırmadılar şu golü be.
Sen seçildin Recep.
Sen dede neden beni seçtin? Neden ben?
Sen tam bir hayvansın.
Hocam. Ananı sikerim hocam senin ama yeter bak. Amına kodumun oğlu sikerim senin ananı he. Bak bozduruyorsun kameramı, ananı sikerim olay senin hoca. Buna kodumun hocası. Kamera bozuldu kamera. Demagoji da verdi pasını, şu anda tekrardan 10 kişiye düştük. Gidiyor. Gomez verdi pasını. Talisca koşuyor. Watt'ın yerine Gedson Fernandes giriyor. Gomez abimizin yerine de Immobile giriyor. Immobile. Verdi pasını. Joao Mario. Verdi pasını. Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal verdi pasını.
Senin ta ananı avradını
Kafayla vuruyor. Talisca. Talisca amını sikti mi Talisca'sı ya. Aha. Joao Mario. Verdi pasını.
Talisca!
Immobile. Immobile. Nasıl sikiyor, ben buradayım. Dönüyor bak böyle yapıyor.
Ne bekliyorsunuz kardeş?
7. yüz arkadaşlar. 8 olacak yakında. Ersin çok gol yedi bu maç. Bak. Amına kodumun çocuğu, ananı sikerim seni.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Verdi. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Siz atarsanız biz de atarız. Orospu çocuğu diyor. Ölüler dirilerden. Allah kahretsin. Dida aldı. Demagoş. Hocam ananı sikerim. Ersin onu yemedi. Çok teşekkür ederiz Ersin babaya. Ciro Immobile. Immobile koşuyor, amına koyuyor Immobile. Kalenin oraya sokuldu.
Gerizekalılar!
Benim yemin ediyorum psikolojim bozuldu. Hocam hiçbir şey yok. Vallahi tutarım bak o Bir daha gol verirsen vallahi amını sikerim sen. Siktimin oğlu. Neyse Ersin kurtardı. Gidin gidin diyor Ersin. Verdi. Joao Mario verdi. Raşit. Raşit çalımını attı. Raşit. Raşit ilerliyor. Raşit. Amını siktimin oğlu diyor Raşit. Yetiştin o topa. Yetiştin o topa.
Hay ananın amına koyayım ya.
Yetiştin o topa. 8 oldu. 8 ananı avradını sikeyim. Liverpool'dan 8 mi yiyoruz ya? Verdi. Çalımını atıyor Raşit. Şurada anasını sikti. Abu Bakar anasını sikti Abu Bakar. Ne bu? 9 yiyeceğiz. 9 yiyoruz arkadaşlar.
Hay
Ananı sikeyim.
ananın amına koyayım ya.
Ananı sikeyim 9 yedim.
Senin kafanı sikeyim.
Talisca. Çalımını attı gidiyor Talisca. Talisca. Pasını verdi içeri. Immobile. Bekletmiyor kaleciyi. Ananı sikerim diyor. Gel diyor buraya bak. Böyle yapıyor diyor. Gel. Böyle yapıyor kameraya. Sarılıyor adeta Immobile. Ben diyor daha buradayım diyor. Amına korum diyor sizin diyor. Umarım atabiliriz. Anasını sikiyor Joao Mario adamın. Geçilmesine izin vermiyor topu. Verdi. Joao Mario gidiyor. Joao Mario, Joao Mario verdi. Fernandes, Gedson, Gedson. Gedson Fernandes anasını sikiyor adamların adeta. Ciro'yu kim? Joao Mario, Joao Mario. Immobile. Anladım. Benim kaleye diyor gerekirse atarım o gol diyor. Ben bu hareketi yapamam ama. Amına koyuyor Immobile. Öyle söyleyeyim. Anasını siktimin oyunu. Amına kodumun piçi seni.
Ananın amına koyayım ya.
Orospu çocuğu aynı yere atmaya utanmıyor mu? Rafa. Gördü. Immobile. Taliş. Hocam penaltı. Hocam el. Orospu çocuğuyum el. Ver dedi, ananı avradını sikerim senin dedi.
Oo, top çok güzel şey yaptık. Kontrol altına aldık. Verdi topu da anasını sikeyim nereye veriyor? Bu kadar golü yememiz lazım. Orospu çocuğu Ersin Destanoğlu batırdı bizi. Joao Mario top aldı. Joao Mario. Joao Mario verdi. Ciro Immobile, Immobile, Immobile.
Ananı bacını sikeyim.
Amına koy.
Hocam amına dinini sikerim bak, hiçbir şey yok bu pozisyonda. Dinini siktimin çocuğu. Amına dinini sikerim olay seni. Adamlardan yana oluyor orospu çocuğu. Mona dinini siktim oğlum hemen güzel. <laughs> Anasını sikeyim. Hiçbir şey yok, adam kaymış ya. Zal verdi Pepe topu. Pepe verdi. Ciro Immobile çalımını attı, anasını sikeyim ama.
Dokunsalar ağlayacak. Kimse dokunamıyor. Bu yüzden ona dokunmuyorlar. Etrafında onun dilinden anlayan kimse kalmadı.
Bak bak anasını siktiklerimde kaç kişi defans var. Rafa Silva. Rafa Silva. Apucundan geçirdi gene adamın. Hakem vallahi tutarım amına dinini sikerim senin. Amına dinini siktim çocuğu. Şuna bak, defans bomboş ya. Siktir git ya.
Vlahovic yine çok yalnız.
Al o da gol oldu. Anasını sikeyim.
Gözyaşları Deulofeu. Baya kötü. Baya kötü.
Ne yapayım abi ben daha? Rafa Silva. Olmuyor, o da olmuyor. Anasını sikeyim, o da olmuyor.
Bazı şeyleri kaldırabiliyorum diye, mentalim kuvvetli diye bazı şeyleri hak ettiğim anlamına gelmiyor.
Arkadaşlar olacak iş değil. Son saniye kendi kalelerine gol atıyor adamlar. Kendi kalelerine bir şey oluyor oyuna. Bak falan mı ne oluyor, bir şey oluyor yani oyuna.
La sus yalancı. Yalan söyleme.
Joao Mario. Pepe'ymiş lan ne Joao. Orospu çocuğu nasıl kayıyor bak bak. Verdi topu. Gedson Fernandes ananı bacını sikerim dedi.
Ananı bacını sikeyim.
Abu Bakar. Abu.
Bu konuyla ilgili söyleyeceğim fazla bir şey yok. Dediğim gibi büyük ihtimalle benim hatamdır.
Heh. Gökhan İnler verdi. Onu ona verdi. Cino. Abi bomboş, şuna bak.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Abi şuna bak, bomboş. Sikerim lan ananı avradın oyun gibi senin ya. O bomboş lan pozisyon nasıl gol lan? Sikerim ananı avradın senin oyun.
Ben nasıl veda edeceğimi bilmiyorum. Çünkü bunun olacağını hiç düşünmemiştim. Böyle hayal etmemiştim.
Yapacak bir şey yok beyler. Yani olacağı varmış olmuş. 100 lira yedik yani. Utanmasak dağıtacaklar adamlar yani. Atacaklar abi yok. Utanmasak atacaklar yani. 13, 14, 15'te gidecek yani bu adamların attığı gol. Neyse. Bir sonraki video bunların anasını sikmezsem ben de hadi bakalım.
İnsan bazen garip hissediyor. Bugünlük bu kadar yeter.